Sizlere yıllarca başka evrenleri anlattıktan sonra kendi yazdığım evren hakkında görüşlerinizi almak isterim. Ejderhalar ve stadyum kapışmaları, buz cadıları ve haydut ördeklerle neoduel evrenine hoş geldiniz. Öncelikle evren ve dünya tipinden bahsedelim. Yani Yüzüklerin Efendisi gibi komple kurgu, bambaşka bir dünya. Tür serisi gibi bizim dünya ilerlemiş ve yıllar sonra böyle bir evren keşfedilmiş tarzı daha gelecek kurgusu gibi kategorilere ayırabiliyoruz ya. Bizimki bir paralel evren. Yani bildiğimiz dünya ama kozmiyonların varlığı sebebiyle işler bir noktada farklı gitmeye başlamış. Zaman dilimi olaraksa 2005 dolaylarını seçtim. Çünkü Pokemon'dur, Beyblade'dir, Yu-Gi-Oh'tur, hani tema olarak ilham aldığımız o şeylerin olduğu zaman dilimini seçmek uygun olur gibi hissettirdi. Peki ne bu kozmiyonlar? Bana tasarım olarak ilk geldiğinde JoJo'daki stand mantığı tarzında bir açıklama vardı. Ben JoJo'yu izlemedim. Dolayısıyla yanlış ifade ediyorsam kusuruma bakmayın ama biraz daha fiziksel dünyada işlerin çok belirgin ve görünür olmadığı, dışarıdan kuvvetlerin çekilip dünyaya savaşta kullanılıp sonra geri bırakılması tarzı bir şey. Fakat bunun çok ciddi bir problemi vardı bence hikaye anlatısı açısından. O da kozmiyonların dünyada önemli bir yere sahip olamayışıydı. Buna verebileceğim en iyi örnek Pokemon'da bir orman yangınında su Pokemon'larının böyle sular fışkırtıyorken Pikachu'nun da koşturup böyle küçük bir çiçek sulama şeyiyle su dökmesi. Bu hem onların evrene etkisini, önem verişini, güçlerinin o dünyada yansıtılışını falan o kadar çok şeyi tek bir kareyle anlatıyor ki aslında. Özetle Pokemon'ların dünyada bir yeri ve bir bahsi olmasını sağlıyor. Ama JoJo gibi bir stand mantığı yaptığımızda yaratıklar çok yabancı, sanal ve etkisiz kalıyorlar. Sadece işte spor için kullanılan, kapışma anı dışarısında dünyaya etkisi olmayan, bizim dünyadaki oyun karakterleri gibi oluyorlar aslında. Evet sevenleri var, evet belli settinglerde kapıştırılıyorlar, heykelleri yapılıyor, cosplayleri yapılıyor falan ama günlük hayata etkileri yok çünkü gerçek değiller gibi bir kapıya çıkıyordu. Ben de biraz daha Pokemon'daki gibi dünyayı şekillendirebilmelerini istediğim için biraz öyle bir hikayeye döndürdüm. Kozmiyonlar kendi diyarlarında var olan varlıklar. Yani sallıyorum bir ateş diyarı var. Bu ateş diyarında bu kibritimsi, çakmağımsı, ateş tanrımsı, ejderhamsı varlıklar kendi hallerinde yaşıyorlar. İnsanlık olarak biz bu diyarın nasıl göründüğünü, orada neler yaptıklarını, neler yaşadıklarını bilmiyoruz. Ve bu ateş diyarıyla bizim dünyamız arasında bir geçit diyarı var. İnsanlar bu summoning cihazlarını kullanarak internet aracılığıyla geçit diyarıyla iletişim kurup kısa süreliğine kozmiyonları dünyaya summonlayabiliyorlar. Böylece ateş dünyasından geçit diyarına geçmiş olan bir Flinter Orada savaşmakta olan bir insan tarafından çağrılıp dünyadaki olaylara katılabiliyor. Kozmiyon'un dünyada geçirdiği süre biraz kendi keyfi, biraz onu çağıran kişinin mental gücü ve o bağı koruyabilme kapasitesi gibi farklı etkenler üzerinden değişiklik gösterebiliyor. Ama kozmiyonların büyük çoğunluğu için biri tarafından belli bir amaçla bir süre çağrılıp sonra geçit diyarına veya evine geri döndüğü bir anlaşma söz konusu. Dolayısıyla burada kozmiyon kapışması yapan düellocularımıza bir yetenek gelmiş oluyor aslında. Yani bir yetenek kapışmasına dönmüş oluyor. Çünkü senin kendi kozmiyon takımını kurup kapıştırabilmen için savaş içerisinde cihazını kullanıp kozmiyonlarla geçit diyarından o mental bağı kurup onu bir nevi ikna edip veya işte kendi iradenle büküp çağırıp savaşa sokabilmen gerekiyor. Burada avantajlı olan kısım kozmiyonların savaşmayı seviyor olması. Hem kullanılan mental enerjiden besleniyorlar, hem kapışmayı seviyorlar, hem ortaya çıkan enerji onlar için faydalı olabilir şeklinde kozmiyonlar bu anlaşmada olmaktan genel olarak mutlular. Böyle tasarlamam genel olarak bence gerekliydi zaten. Öbür türlü biraz horoz dövüşü gibi böyle hayvan istismarına giden bir konu oluyor çünkü. Uzaydan <laughs> yaratıkları zorla çağırıp böyle savaştıran ama bunu yapan düellocular da olabilir. Yani biraz Pokemon gibi roket takımı şeklinde kozmiyonları çalıp yağmalayıp kırbaçlayıp savaştırmaya çalışıyor da olabilirsin. Kötü bir bilim adamı, korkunç böyle bir elektrik kuşunu uzaydan getirip elektrik firmasının binasına saldırıyor da olabilirsin. Onun karşısında duran bir kahraman da olabilirsin. Tüm kozmiyonlarla dost olmaya çalışan iyi niyetli bir çocuk da olabilirsin gibi gibi. Hem kozmiyonun hem onu çağıranın kişiliğine ve aradıklarına göre bir anlaşma olabiliyor özetle. Ve tüm bunlar zaten bildiğiniz üzere işte bir spora dönüşüyor. Ve insanların stadyumlarda kozmiyon takımlarını kapıştırdıkları, bunun ünlülerinin, liglerinin, ürünlerinin vesaire olduğu komple bir ekosisteme dönüşüyor ve dünyada önemli bir yer ediniyor. Kozmiyonların dünyadaki varlığı ise İnternetin icadından sonra mümkün oluyor. Yani insanlık bu geçit diyarı dediğimiz yerle iletişim kurabilmeyi internetten sonra başarıyor. Hala fiziksel olarak geçit diyarına gidilebilmiş değil, yani nasıl göründüğü, tam olarak nasıl bir yapısı olduğu vesaire bilinmiyor. Sadece gerçekten biraz sihir, biraz mental güç ve biraz teknolojinin kombinasyonuyla buradan bazen kozmiyonlar çağrılabiliyor. Biliyorsunuz Pokemon evreninde normal hayvanlar yok, yani kedi köpek yok. Ama işte çeşit çeşit köpeklere benzeyen Pokemon'lar var. Ya da inek yok ama inek Pokemon'u var. Bizde ise normal hayvanları tutmalıyım diye düşündüm. Çünkü kozmiyonlar hem çok yeni bir şey hem de Bu yeni şeyin öncesinde hayvan diye bir kavram yok, sadece insanlar var yaparsam büyük ihtimal o paralel evren değil bambaşka bir kurguya dönüşürdü. Yani hayal etsenize danaların ve koyunların olmadığını, kedilerin ve köpeklerin olmadığını. Farklı bir insanlık olurdu herhalde yani. Neyse, kozmiyonlardan bahsedecek olursak onları elementler vesaire tüm tiplemeler dışarısında iki ana kategoriye ayırabiliyoruz. Bunlardan birincisi normal kozmiyonlar. Yani dünyada ve işte geçit diyarında da ateş diyarında da bir sürü Flinter, bir sürü Machiro, bir sürü Duck çeşitleri vesaire mevcut. Ama bazı efsanevi kozmiyonlar var. Bunlarsa tek bir birey gibiler. Alev diyarının en güçlü varlıklarından bir tanesi. Tüm alev kozmiyonlarını kontrol edebilen Magistrama var. Etrafta gezinen bir sürü küçük Magistrama yok ya da onları evrimleştiremiyorsun. Gerçekten bir tane ultra kudretli bir kozmiyon olarak var. Peki o zaman o nasıl iki farklı oyuncu tarafından çağrılıp kapıştırılıyor? Şimdi normal kozmiyonları gerçekten geçit diyarından geçerken böyle hüp diye çekebiliyorken efsanevi yaratıklarıysa sadece en kudretli ve yetenekli düellocular onların gücüne dokunmayı başarıp bir kopyasını, bir avatarını dünyaya getiriyor. Yani sen bir kozmiyon düellosunda Magistrama'yı getirdiğin zaman Magistrama bizzat oraya gelmiyor. Fakat onun gücünün %1'inin kopyasıyla oluşturulmuş bir avatar senin adına savaşıyor gibi. Magistrama gerçek formuyla dünyaya gelecek olsa korkunç bir yıkım yaratabilir. Ama artık önemsemiyor mu, gelemiyor mu, gelmiyor mu bilinmez. İnsanlar tarafından sadece gücüne dokunulup o bir kopyası oluşturuluyor. Bunların tek tek açıklamalarını okuyarak oyun içinden biraz daha evrenin içine girebilirsiniz. Bunları büyük oranda ben yazdım ama elbette bütün bu olayın komple bir takım çalışması olduğundan bahsetmek gerekir. Yani oyun tasarımcısı böyle bir yaratık olsun deyip fikirliyor. Sonra bir başkası bu yaratık böyle görünebilir diyor. O sanatçıya gidiyor. Sanatçı kendince onu yorumluyor. Bizden feedback gelebiliyor ya da gelmeyebiliyor. Sonra ona şöyle bakıp bunun oyun özelliği bu, görünüşü bu. O zaman evrende şöyle bir yeri olabilir. Böyle bir gücü olabilir. Böyle bir açıklaması olabilir diye biz son dokunuşu yapıyoruz vesaire. Benim uzmanlık alanım normalde daha ortaçağ ve fantastik evrenler biliyorsunuz. Yani Pirate Factions'ın evreni olsun, oynattığım FRP'ler, kendi yazdığım hikayeler, kendi kanalda anlattığım hikayelerde değindiğim evrenler vesaire. Ben normalde o fantezi RPG, ortaçağ kafasında bir insanım ama elimizde böyle bir kurgu olunca elimden geleni yaptım. Umarım beğenirsiniz. Ben kurguya gerçekten güveniyorum, oyuna güvendiğim gibi ve oyun tutarsa umarım bu kurguyu genişletme şansı yakalarız. Yani Neoduel evreninde geçen bir çizgi roman neden olmasın? Bu yaptığımız küçük animasyon gibi bir çizgi film neden olmasın? Aynı settingde aynı canavarlarla geçen bir başka oyun neden olmasın? Bunlar tabii ki uzun vadeli hayaller, rüyalar ve imkanlar. Gerçekten çok güzel hikayeler mümkün yani. Başta verdiğim örnek gibi böyle çok kudretli bir kozmiyonu kötü bir amaçla çağırmayı başaran bir düellocuyu diğer düellocular farklı bir element diyarından farklı kozmiyonları çağırıp durdurmaya çalışıyorlar vesaire. Çok böyle süper kahraman olayları, savaşlar, yıkımlar vesaire olabilecek bir kurgu potansiyeli var bence. Bu bizim oyunda anlattığımız ana hikaye. Ligler var. Bu işin sporcususun, bol şans modunda tabii ki. Duel evrenine yorumlarınızı merakla bekliyorum. Oyun da zaten 1-2 güne çıkıyor. Steam'den hepinize bol şans diliyorum. Umarım beğenirsiniz evrenimizi de oyunumuzu da. Kendinize iyi bakın.